dört x verebilirim fazladan.
Düşman görüldü.
Buraya bayağı yedi altmış iki bıraktım.
I got supplies.
Alın eğer.
A V M'yi alabilir miyim? Tamam.
Marked a location.
O da olur.
Gözüm bu zaten ne emesi ya gözünü seveyim. Eyvallah. Hiçbir şey yok boşuna. Ha, yedi altmış iki tabii, okey. Gerçekten ben bir varsa yelek falan alayım ya.
Malzemeler bende.
Ne var orada? Kar doksan sekiz alırım.
Watch out! Watch out! Watch out!
Yok bir şey yok dropta. M dört var bir.
Watch out!
dört dolar alsam ben de Scarlet var.
Okey.
Malzemeler bende. Malzemeler bende. Düşman görüldü.
Drop attı da üstümüze mi attı? Nereye attı o drop'u? Allah'ım o soruyor.
Düşman görüldü.
Pardon.
Ne yapıyorsun? K doksan sekiz var mı? Aa, altı x sonunda. Abi salsanız altı x alırım. Keskin nişancı var mı onlarda?
Düşman görüldü.
Ha, dur.
Bir A V M daha mı? Dedim ki bir A V M kullanmayayım. Her drop'tan A V M çıkıyor.
Oh. Şükürler olsun Allah'ıma sonunda ya.
Direkt evin içine koysak nasıl olurdu? Bizi patlatırlar orada şimdi yani.
Oh be sonunda. Alana gidelim bence. Enerji içiyorum bir dakika.
Buradaki furyayı alalım ya direkt.
Salıyorum bir dakika iki numara. Saldım. Ya.
Benzin yok değil mi?
Neredeki furya? Oradaki furya da olabilir.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Var adam oradaki dağı alabilir misiniz? Adam var.
Adam mı var?
Hı hı. Onun işaretlediği yerde adam vardı.
Şuraya bakalım. Şuradan bir benzin varsa benzin alıp öyle gidelim.
Aynen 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 bence de. Çok kastı. Kafa da gelebilir buraya.
Ya da direkt burada kalalım.
Bence de burada kalalım, kafa gelir.
İstersen.
Kafa gelir ya. Bir de tepe avantajını alalım.
Marked a location. Düşman görüldü.
Nerede? Hani?
Oraya mı gidelim diyor, anlamadım. Oraya gidelim diyorsan bir tane daha düşman görülen.
Konuşmuyor ki ya. Aynen aynen.
Anlayalım diyorum. Adam var, tamam. Evet.
Benzin çıkmadı. Hayırlı işler.
Kastı baya.
Yakın adam. Herkes çatıya çıkmasın da direkt bayılmayalım lütfen.
Marked a location.
Araç geçiyor, araç geçiyor. Bekleyin, şu taraftan araç geçecek.
Marked a location.
Buradan çıkacak şimdi.
Sık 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 bize gelsinler sık. Baydım bir. Benimkini çekebiliyor musunuz mu?
Görmüyorum.
Çektim ben.
Tamam.
Çok güzel sprey attım. Hepsine vurdum ha.
Direkt else atmazsın ya. Karı var herhalde. Mosin varmış.
Uf vurdum. Bir aa ölümsüz.
Direkt else atmış direkt.
Abi ben evi çok kastı. Bir kafa daha gelir. Bir kafa daha gelir.
Ben
Ananı avradını.
Marked a location.
Burada var. İki numara sana oynuyorum ben.
Enemies ahead.
Bayılırsan tutmak için.
Tamam, ben çatıdayım o zaman.
Enemies ahead.
Arabayla gitseydin keşke onun yanına.
Yok abi hemen e, ikişer ikişer oynayalım. İşaret at iki numara.
Enemies ahead.
Çatıdakiler önümde adam var mı?
Düşman görüldü.
Hani oğlum burada adam yok.
Düşman görüldü.
Gördüm, bir dakika bayacağım şimdi. Çektim onu da. Çık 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 yukarı çık.
Gel gel benimle gel. Benimle gel. Benimle gel. Dezavantajlı.
Geliyorum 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 geliyorum. Önümüzdekini aldım abi.
Çok güzel. Helal. Bak kaçıyor. Kayada.
Evet. Araba.
Kayaya geçti.
Ben ben ben.
Evet.
Kayada.
Yapma be.
Enemies ahead.
Bitirme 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 bitirme.
Çekemez. Bitiremez, bitiremez, bitiremez.
Helal.
Sen bitiremez, sıkıntı yok.
Çok güzel.
Çok vurdum zaten, istese de bitiremez çok. Abi tutun bir.
Çok iyi.
Baydım.
Diğeri taştaydı bak. O
Tutun
İşaret lazım bana.
ağacın sağındaki taştaydı.
abi siz ben. Tutun abi.
Şuradaydı bak.
Abi
Yani o
Enemies ahead.
sakin ol sen.
işaretin doğru.
Onu taştakini ben baydım.
Marked a location.
Tamam. Ağaçta var o zaman.
Ağaçta, ağaçta.
Bir dakika abi. Tamam bir dakika.
Helal.
Tamam, temiz.
Kilim geldi.
Çok güzel.
O beş kill ya. Çok güzel oynadım.
Maşallah.
Abi oynayalım mı bir daha?
Oynarız. Devam ki.
Bu takım yani istiyorlar. Kim sıkıyor?
Aracı veren farklı bir yer. Render dışı.
Öyle görebiliyor ki aracı. Aracı görebilen yer bana da sıkması gerek.
Aracın tekerleklerini kim aldı ya?
Aracı görebiliyor.
Ben aldım ya. Alttan vurmasın diye seni. He, Toros'u değil ya, ben Uaz'ı aldım.
Toros'u da görüyor ha bu kişi.
Toros'un iki tekeri gitmiş.
Uaz'ım var.
Onu sor.
Ama bize sıkmıyor.
He. Ben almadım Toros'u ya.
Lan daraldı. on iki kişi mi bu alanda? Yuh. üç takım. Bum.
Bunlar Toki'den gelen adamlar ya. Yoksa bizim araçları patlatanlar.
Hayır bizi görebiliyorlar. Biz şu an Toros'un oradayız. Bana bir tane değdirmiyor. Aa!
Watch out!
Ay şurada durdular.
Marked a location.
Ya Allah kapatsın, ona göre oynarız ya.
Abi ben ben de gelsenize.
Eve atarsa eve gideriz direkt.
Low ground'da kalmayalım. Bir numara bekle.
Bekle bak. Şimdi aynen bak. Şimdi gitme, hiç gitme.
Tamam.
Alan kapansın, ondan sonra başlarız
Aha burada durdular.
Marked a
Burada
duruma göre.
location.
burada burada. Adamlar bize rushlayacaklar.
Bizim o zaman onları eve geçirmememiz lazım. Eve geçirmeyeceğiz onları. Ne yapmayalım.
Ya öyle artık ya. Daha ne kadar yiyeceksin be.
İşaret.
Oo.
Ha gördüm. Tamam.
Ben de vurdum. Aa kilim çalındı.
Temiz herhalde.
Kilim çalındı.
Bittiler. Çok güzel.
Bir kafa bir, bir daha kastı. Arkaya falan dikkat edin, bir daha kastı çünkü.
Tepeye çıkalım. Low ground'da kalmayalım.
Öyle yapacağım. Toros'u Toros'u alacağım. Ya kilim çalındı, ona ona yandım.
M V P sende ya. Niye bu kadar üzülüyor?
Yok. Bana gelin abi, arabayla alayım mı size?
Ya ya.
Aynen alma, yo alması lazım bizi ya. Zar zor gireriz. Adamlar almasın tepeyi.
Arka tekeri kim aldı bunun ya?
Bırak beni. Sen direkt bizimkileri al. Bırak beni, bırak bırak bırak. Devam et. Bak adam şurada.
Marked a location.
Arkalarına geçeceğiz abi. Birini senin yanına bırakalım bizimkilerden. Biri
Marked a
Ağaçta
burada dursun, biri iki,
location.
iki tane vurdum.
iki tane gelsin.
Ağaçta orada.
Tamam, biz Emre abiyle gidiyoruz arkalarına.
Ya malım. Bakayım ben.
Kayada duruyor.
Bayıldım herhalde.
Dursana arabada bir tane hesap atayım şuna.
Aha abi gördüm onu.
Marked a location.
Bak şu an.
Body yedi. Lan body yedi ölmedi ya.
Kusura bakma abi.
Yo yo önemli değil. Son hiç. No scope body gitti de düşmedi adam.
Lan burada da A V M var. Saç. Şunda da A V M var alacak varsa.
Marked an airdrop.
Ben dedim bir Thompson oynayayım.
Yıldık artık ya. M iki yüz falan gelsin artık.
Oynayamadım bile.
Bu arada bunlar yılan ha. Yılan dedik yani.
Bir A W P mi yapayım, nasıl yapayım? <laughs> Drop da A W P
Enemies ahead!
<laughs> yedi kill. Nice you. Abi toplam killimiz kaç bizim?
İki var bende.
Bende de üç var.
Diğerleri? Hmm, dört numara bir yaz. Ay üç numara bir yazsana.
dört vardır onda herhalde. Yani.
on altı mı oluyor?
Yapma be. A F K kaldı çocuk. Baygın biri. Elinize sağlık.
Eyvallah sizin de. Lan çocuğa yazık oldu ya.
<laughs> Aynen aynen. Şansa bak.
Aslında ölse de M V P aldı, helal olsun çocuğa. Güzel oynadı. Güzel oynadınız beyler, ellerinize sağlık.
Senin de.